Beşiktaş'ın yönetim kurulunu niye değerli buluyorum biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Çünkü Beşiktaş Yönetim Kurulu önce bir oyun aklı aldı. Önce bir oyun aklı. Oyun aklı kimdi? Rafa Silva aldı. Önce bir beynini kafaya koydu. Sonra öbür uzuvlarını e, onun için ilave etti. Rafa Silva'yı alıp akıllı bir transfer yaptı. Sonra ne yaptı? Rafa Silva'nın yanına da süslemeler yaptı. Ama Trabzonspor bunu yapmadı şu anda. Oyunda bir beyin aklı, oyun aklı yok. Ha dersin ki sen Trabzonlu musun? Yok ama şimdi şurada bir ülke puanı alırsa benim için çok çok güzel olacak. Çünkü niye güzel olacak? E ben e, seneye efendime söyleyeyim
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ne belki şampiyon olursam direkt gideceğim. Direkt gittiğim zaman
Belki. Ha, direkt gitme tabii kesin.
öbür e, ikinci olsam playoff gideceğim Serdar.
U E F A'ya yakında bir liste vereceğiz.
Evet.
Zaten kadro şekilleniyor. E, Chamberlain yok.
Evet.
E, bu liste yakın zamanda verilecek zaten. Haftaya ilk maç oynanıyor.
Ama o playoff sonrası vereceğiz esas listeyi biz.
Şimdi bir dakika, işte oraya geliyorum. E, maçtan kaç gün önce veriyordu liste?
Hı hı. Ya biz şimdi normalde ayın üçünde vereceğiz listeyi Serdar.
Yok yok. Şimdi bu playoff öncesi bir liste vereceksin.
Üç. Ha playoff listesini vereceğiz. Playoff listesi dört gün üç gün önce veriyoruz.
O Tamam.
Yani biz büyük ihtimalle yarın yarın vereceğiz listeyi.
Son liste ayın Tabii son listede ayın üçündeki üç Eylül'deki liste zaten kadro belli oldu.
Evet.
Şimdi bu playoff listesi onun abi.
Evet.
Chamberlain yok.
Doğru.
E, çünkü Chamberlain gittiği yerde belki Avrupa maçı olacak, bilmiyorum. E, o yüzden Chamberlain yok.
Allah yolunu açık etsin.
E, açık etsin. E, çok da karakterli bir oyuncu, onu söyleyeyim. Hoca onu düşünmediğini söyledi.
Tamam, ne yapalım?
Kendine takım arıyor. Öyle yatarım, işte uzanırım, ya, parayı alırım falan filan demedi Chamberlain. Bu bir. İki,
Evet.
hadi diyelim ayın üçündeki listeye gidelim o zaman. Ayın üçünde verecek son liste.
Evet.
Yani gruplara kalındığı takdirde.
Evet.
Kalınmasa zaten konferans biliyorsun. Her türlü son liste oluyor ayın üçündeki.
Evet.
O listeye bu listeden kimler olmaz? Aboubakar var şu an bu listede. Amartey var bu listede. Muleka var bu listede.
Olmaz.
Svensson Masuaku var bu listede. Yani biraz da Beşiktaş'ın transfer, yabancı transfer özellikle bekler falan son şeklini alacağı gün üç Eylül değil mi?
Evet.
Şurada da üç Eylül'e çok az kaldı.
Ama orada enteresan da bir şey var tabii. E, takviye kesin yapılacak yani Serdar. Şu anda enteresan bir şey oldu değerli arkadaşlar. Niteliksiz orta saha diyorduk. Orta saha nitelikli vasıflara bürünüyor. Hele şimdi bir tane daha oyuncu düşünülüyor falan. Chelsea'den Angelo e, diye bir isim çıktı.
Evet.
E, Enzo Maresca e, Chelsea'nin antrenörü Enzo Maresca izin vermiş. on dokuz yaşında bir delikanlı bu. Ee, Santos da devrede ama Santos çıkışlı. Geçen sene de Feyenoord'a gitti, oynadı, geldi. Ee, tekrar Chelsea'ye döndü. Ama e, Chelsea'nin biliyorsun altyapısı anormal derecede doludur. E, Avrupa'ya e, ihraç etmediği futbolcu yoktur Chelsea'de. Chelsea enteresan bir altyapı takımı. Hiç kimsenin aklına gelmez değil mi? Yani Chelsea'nin altyapı takımı olduğu. E, yani ama Chelsea'den işte orada bir şeyler. Ben e, şöyle bir şey söylüyorum. Yöneticiler enteresan bir şey yapıyorlar. Aa biz beş attık Galatasaray'a. iki sıfır yendik Samsunspor'u. Tamam ya transfer yapmamıza gerek yok diye durmuyorlar. Arıyorlar, arıyorlar, arıyorlar. Yani bu arayış iyiye delalettir Serdar.
Hımm.
Tahrik olmuyorlar. Yani bak ben yine basit bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Ben bu Chiesa işinden e, huylanıyorum. Yani Chiesa he, burada.
Senin köpek mi orada abi?
Benim Chiesa e, gel, hadi.
<chuckles> Nefes nefese kaldı şu köpek ya.
Şakolaşı.
<chuckles> Ben ses nereden geliyor?
Sorma ya şey yapıyor, gez, şey yap, kaşınıyor. Kaşınıyor vallahi ya. <laughs> Yani var ya, <laughs> ya ev hali bunlar.
Komşu köpeği ya, <unintelligible> ya.
Ya bu bu şimdi enteresan bir şey bu. Şimdi bu Chiesa işi niye? Chiesa'yı <laughs> Chiesa'yı <laughs> gülme. Chiesa'yı e,
Hayır, senin senin yeni tablet evdeki her sesi çekiyor ha bayağı. İyi paraya kıymışsın.
o, o, ne yapayım ya, rezil olduk geçen hafta bütün dostlara ya. O neydi öyle ya? Yani e,
Bu saunada şimdi yalnız akrebe izin vermişsin, s tablet almışsın. Hayırlı uğurlu olsun Honik abi.
<laughs> yani şimdi bak.
İnşallah kömürlü değildir. Benzinli aldın değil mi abi?
He?
Kömürlü değildir inşallah tablet.
Yok mazotlu mazotlu. <laughs> Yani e, vallahi öyle.
İyi hadi hayırlı uğurlu olsun. Ama görüntün de cam gibi abi.
E ama bir şey söyleyeyim. Bu kadar çok değerli dostumla beraberim ya. Şimdi e, bunu yapmazsak ayıp olurdu Serdar. Yani e, o gün çok mahcup oldum.
Yalnız Honik abi Honik abi, Begikad T V'ye çıktın, gittin tableti değiştirdin.
Yine tek o vay.
Yıllardır Serdar Sarıdağ'a çıkıyorsun. Terleme yapan telefonla yayınlarıma katıldın.
<laughs>
Ayıp sana be. Neyse olsun.
Bana bak, o telefon oraya
Begikad <unintelligible> <chuckles>
Serdar, o telefon oraya kadar getirdi ama. O telefon oraya kadar getirdi.
Vallahi getirdi ya. Ha.
Orada bıraktı. Tamam dedi, buraya kadar dedi.
Ne telefon da senin telefon da Necip gibi abi zaten.
Şimdi bu yani <laughs> ha e, dün girdi, e, oyuna girdi işte gördün.
Her işi yapıyordu evde. <chuckles>
Allah Allah. Yine Paulista yok.
Allah.
Ya İsviçre çakısı Necip ya. İsviçre çakısı.
Tabii.
Her yere yani lazım.
E, tabii artık Hocam Rafa Silva, Rafa Silva'ya ne diyorsun?
Ya evet. Hocam e, Rafa Silva'ya denecek bir şey yok. Şimdi orada enteresan bir şey var. Orada enteresan bir şey var Serdar. E, mühim olan şu. E, en çok formayı kim satar? Immobile mi, Rafa Silva mı? Bak.
Abi, he.
O te- tebrik ederim reji. Tebrik ederim reji. Ben Immobile satar diyorum Serdar. Çünkü bizde çerçe- dünyada da zaten çerçeveci hastalığı var.
Evet.
Çerçeveci aşkı var. Çerçeve başkadır abi. İstediğin kadar getir getir kalenin önüne. Tamam, çok önemli bir oyuncu. Yalnız Samsun maçında tabii Kılıçsoy'un ayağının dışıyla verdiği pasta, o yarım kesme hani böyle var ya, o da öyle basit bir kesme değil Serdar. Ee, yani çocuk oyuncağı değil bu işler. Ee, doğru gidiyor. Düğme yukarıdan doğru iliklendi. Ee, Beşiktaş değerlerine değer kattı. Katmak üzere de. E, morallendi.
Hocam yani Beşiktaş, Beşiktaş değerlerine değer kattı bölümü çok doğru Onnik abi.
Mesela evet.
Ee, Rafa Silva'yı getireyim. Ee, daha buradayken Nevzat Demir tesislerindeyken Onnik abi kamp dönemi, ilk kamp dönemi.
Evet.
Aradık birkaç kişi falan.
Evet.
Dedim nasıl falan durumlar. Ee, şimdi iyi paralar verildi tabii. Immobile, Rafa Silva, Paulista bunlar bir maliyet. Ama takım öyle bir erozyona uğramış ki Onnik abi.
Tabii.
E, acil bir e, organ nakli yaptılar ya. Yani şu an Beşiktaş'ta e, dalak yoktu, e, kalp yoktu, böbrek yoktu. Beşiktaş yönetimi gitti organ nakli yaptı bu üçünü alarak. Adeta organ nakli Onnik, Onnik abi. Organ transferi, futbolcu transferi değil bu.
Doğru.
Gerçekten bak.
Doğru. Doğru.
Dediler ki sanki altyapıdan yeni çıkmış bir genç oyuncuymuş gibicesine antrenmanlarda çok hırslı, çok çalışkan.
Doğru.
Bunları ben abartmıyorum. Ben bu tarz şeyleri sevmem. Ama bu adam gerçek bir profesyonel. Yani o parayı aldı ya, ben o paranın karşılığını vermek istiyorum.
Ee, evet.
Vereceğim. Immobile de keza öyle.
Bak.
Paulista zaten yani Samsun maçında Paulista çıktıktan sonra asıl sıkıntı yaşadık sevgili Onnik abi.
Bakın arkadaşlar, bu sene e, bu tip oyunlara alışın. Bu sene biz çok tuzak kuracağız rakiplere. Bu hoca Van Bronckhorst çok tuzak kuracak bir hoca. Yani e, böyle basit basit bir şey değil.
Kuruyor.
Topu veriyor senin ayağına. Samsunspor'un antrenörünü ben bugün olsa o gün kovardım mesela. Sen neyine güvenip Beşiktaş'a öyle haldır huldur haldır huldur saldırıyorsun? yirmi dakikada iki oldun.
Sen daha,
Yani sen yani daha da fark yiyebilirdin.
Evet. Vallahi yeni dakikalar.
Hoca insafsız olsa yani Thomas Reis'e, ya Thomas Reis sen Alman adamsın ya, bir rakibini tart. Bu adam iki gün evvel Galatasaray'a beş atmış. Sen öyle hucum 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 dersen ya sana bir gol de avans verebilir Beşiktaş. Kusura bakma Samsunspor. Yani halbuki ekonomik oynasa belki bir puan alabilirdi. Çünkü Beşiktaş e, gayet şeydi böyle e, kontrollüydü, ölçülüydü. İlk maçın günahı olmaz deniyor zaten. Hani ben de bu lafa bir türlü çözüm bulamadım. Ama sen Thomas Reis nasıl koşuyorsun kardeşim? Ne hücum ediyorsun? Kime saldırıyorsun? Bu adam Galatasaray'ı beşlemiş gelmiş. Adam istim üstünde. Adamın futbol akılları var. Futbol akılları, Beşiktaş'ın futbol akıllarını fark etmiyorsun sen. Onana gibi adam forma giymeye başladı beyler. Değişikliği fark edin. Yani Ümraniye'deki, efendime söyleyeyim, e, İnönü Stadı'ndaki, yani Tüpraş'taki yeni adıyla e, bunlar enteresan şeyler.
Evet.